Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde küçük bir köyde yaşayan Beyaz adında bir köpek varmış. Beyaz, sıradan bir köpek değilmiş. Tüyleri kar gibi beyaz, gözleri ise bal rengiymiş. Köyde herkes onu sever, ona yiyecek verir, sevgisini esirgemezmiş. Bir gün, köyün kenarındaki ormanda yaşlı bir adam hasta düşmüş. Kimse onun varlığından haberdar değilmiş. Ama Beyaz, bir gece uzaktan gelen iniltileri duymuş. Hemen koşup yaşlı adamı bulmuş. Onu ısıtmak için yanına sokulmuş, başında beklemiş. Sabah olunca da köylülere haber vermek için koşmuş. Köylüler yaşlı adamı evine götürüp iyileştirmişler. Yaşlı adam aslında büyük bir bilgeymiş ve köye yerleşmeye karar vermiş. Köylülere bilgeliğini aktarmış, onlara şifalı bitkileri öğretmiş. Beyaz olmasaydı beni kurtaramazdınız. O altın kalpli bir dost. O günden sonra Beyaz köyün en sevilen hayvanı olmuş. Herkes onunla gurur duyuyor, onu örnek gösteriyormuş. Beyaz ise sadakatin en büyük erdem olduğunu bilerek köyü korumaya ve sevgi dağıtmaya devam etmiş. Dostluk ve sadakat en büyük hazinedir. Beyaz gibi bir dostu olan asla yalnız kalmaz.